Önsöz. Hayat, insanoğlunun yaşam süreci. Ömrümüzün ne zaman, nerede ve nasıl son bulacağını bilmeden karınca misali çalışıp çabalamakta ama geriye baktığımızda da kısır bir döngünün içerisinde olduğumuzu görmekteyiz. Hepinizin ve hepimizin bildiği gibi hayat veya ömür dediğimiz şey bazı evrelerden oluşmaktadır: Çocukluk, gençlik ve yaşlılık. Çocukluk evresi için pek bir şey hatırlanmasa da en saf ve en masum olduğumuz bir evredir. Gençlik, evet gençlik evresi coşkun bir ırmak gibi deli doludur. İçi içine sığmaz insanın. Damarlarındaki kan olanca hızıyla akar. Göz adeta hiçbir şeyi görmez bir noktaya gelir. Peki ya yaşlılık? Garip ve mahzun yaşlılık. Hazan mevsiminde kurumuş yapraklar misali bazen düştüğü yerde ayaklar altında ezilen, horlanan yaşlılık. Oysa ki üzerine güneşin doğup battığı hiçbir şey tazeliğini ebediyen muhafaza edemez. O şen şakrak dönemler yerini dinmeyen ağrılara, bir türlü düzelmediğinden iki büklüm yürümek zorunda kalınan bir bele, simsiyah renkten bembeyaz hale gelen saça, dişi bulunmayan bir ağıza ve nihayetinde de sessiz bekleyişlere bırakır. Oğlum gelecek, kızım gelecek, torunum gelecek diye dolapta bir kutu lati lokum bulundurup pencerenin önüne zorlanarak çektiği sandalyesinde az duyan kulağı kapı zilinin sesinde pek seçemediği gözleri sokak başında yakınına benzeyen bir karartıyı beklemeye başlar. Bu adeta kaderin insanlara biçtiği bir roldür ve insan yaşadığı müddetçe kaderinin kendisine biçmiş olduğu bu rolü en usta aktörlere, aktrislere taş çıkartırcasına üstlenir. Yarından sonra bir huzurevi hikayesi. Erdoğan ERİÇYEL, iki bin yirmi iki. Arka kapak. Gülümsedi sonra tüm bunları düşünmesine. Acaba burada yaşananları, buradaki hatıraları ve burada yaşayanlar için aşikar, yaşamayanlar için sır olan yaşanmışlıkları birisi dinlese nedir diye geçirdi içinden ve ardından verdi yine kendisi kendi sorusunun cevabını. Büyük ihtimal olmaz böyle bir şey. Senin bu anlattıklarının yaşanması mümkün değil. Bir evlat veya bir eş veya ne bileyim bir insan bunları yapmaz, yapamaz. Tüm bunlar senin anlattığın bir masaldan ibarettir diyecektir mutlaka. Ama heyhat, bunu söyleyenlerin de şunu unutmaması gerekir ki bu anlatılanlar gerçek olamayacak kadar masal, masal olamayacak kadar gerçektir.